Herkese tekrardan merhabalar, TradeMatik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar ve bugün sizlerle beraber REEDER Teknoloji ve TAB Gıda'nın yeni bir teknik çalışmasıyla karşınızdayım. Öncelikle TAB Gıda ile başlayalım. Kısa tutacağız çünkü söylediğimiz her şey gerçekleşti. Şu düşüş durumunu 155.8'e kadar devamını bekliyorduk. Tam bir temas var. Baktığımız zaman da bu temasla beraber bugün bir tepki gerçekleşmeye çalıştı bu noktada. Tepkiye baktığımız zaman da direnç noktalarından bir geri dönüş var. Bana sorarsanız TAB Gıda'da buradaki durum artık yani hafta devamında iyice belli edecektir. Ancak dip olarak yorumluyorum. Yani dip demeyi de çok sevmiyorum borsada. Çünkü biz çok fazla gördük ki dibin dibi var, yok değil. Ancak teknik anlamda önemli bir destek noktasındayız. Bu destek noktasıyla beraber şu görüntüde ikili dip formasyonunu çalıştırması gerekmekte TAB Gıda'nın. Onun dışında şirketin zaten temel çalışması da şu anda kanalımızda mevcut. Şirketin bilanço çalışmasını yapmıştık. Onu da izlemeyi unutmayın. Yarınki kapanış önemli. Eğer 159.4 seviyesi üstünde bir kapanış gerçekleştirebilirse hafta devamında rahat olacaktır. Destek noktamız da 155.8 seviyesi olarak tekrardan teyit edelim. REEDER Enerji'de bu aşağı yönlü hareketliliklerde 5 günlük ortalama altındaki bir kapanışın 21 günlük hareketli ortalamaya kadar sarkacağını söylemiştik. Şu an itibariyle o durumun gerçekleştiğini görebilmekteyiz. Yukarı yönlü hareketlerde bakın tam bir 5 günlük hareketli ortalamaya temasların olduğunu yine görüyoruz. Bu temaslar neticesinde de bize şu anda yukarı yönlü hareketlilikler için gerekli momentumunu sağlayamadığını göstermekte. Destek noktamız 25.58 seviyesi arkadaşlar. Bu seviye üstünde yine kısa vadede bir sıkıntı yok diyebileceğimiz noktadayız. Bunun dışında da 27.37 yani 5 günlüğün üstündeki bir kapanışta da yukarı yönlü tekrar 30 lira hareketini bizlere gösterme durumu söz konusu olacaktır diyelim. REEDER Teknoloji'de de durum bu şekilde. Bakalım hafta devamı bu iki hisse için de önemli. Bahsettiğimiz seviyeleri inceleyerek bakmaya devam ediyoruz. Onun dışında da bir başka videomuzda karşılaşmak üzere. Kendinize iyi bakın.